Ve bu geceki son konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Gökçen Erdoğan. Hoş geldiniz Gökçen Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Gökçen Hanım'la hem rahim ağzı kanseri, siğil ve rahim ağzı kanseri aşısını konuşacağız. Fakat biz reklam arasında daha ilginç şeyler de öğrendik <laughs> Gökçen Hanım'dan ki kendisi aynı zamanda hipnoterapistmiş ve de cinsel terapistmiş. Şimdi baştan mesela. <laughs> O nasıl oluyor? Hani boş ver sen rahim ağzı kanseri <laughs> deyip öyle mesajlar.
Konular değişti. <laughs> Kanserini. Hipnoz diye başlarmışım değil mi?
Aynen öyle.
Cinsel.
Şimdi rahim ağzı kanserini bize bir anlatsanız, görülme sıklığından bahsetseniz, her kadında olur mu bu?
Hı hı.
Hepsini bir arada sordum.
Öncelikle rahim ağzı nerededir diye başlayalım mı? Bunu hastalarım, <laughs> bunu hayatınız boyunca hiç unutmayacaksınız.
İstiyorsanız uygun bir şekilde <laughs> başlayın.
Hastalarım da öyle. Bunu hep Gökçen Hanım diye, bunu böyle anlatmıştın diye hep hatırlayacaksınız. Şimdi biçimsel olarak anlatacağım size. Dediğim gibi her şey tık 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 yerine oturacak.
Hı hı.
Şimdi vücudumu düşünün. Vücudumda şu bel kısmımı olan kadar kısmını rahim olarak, evet kalkabilirim o zaman.
Ayağa kalkabiliyorsunuz istiyorsunuz. Tamam.
Şu vücudumun bel kısmına olan kadar kısmını rahim olarak düşünelim. Kollarımı düşünüyorum. Rahimden böyle uzanan bu borunun tüpler olduğunu düşünün. Şöyle.
Hı hı.
Burada bir şey olduğunu, mesela yastık olduğunu düşünelim. Bunun bir yumurtalık olduğunu düşünün. Farz edelim. İki tane burada da var.
Öteki tarafta da var, evet.
İki tane tüp var, iki tane yumurtalık var. Etekten bacaklarıma olan kadar kısmını vajen olduğunu düşünelim. Bakın etekle ceketin arasında iyi ki de bunu takmışım, kemerin rahim ağzı olduğunu düşünelim. Yani vajen ile rahimin birleştiği yerde tam rahim ağzı var. Yani hani bu rahimin acaba ağzında mı yoksa içinde mi diye hep hastalarım sorarlar.
Hmm.
Bu ayrı bir organdır.
Anladım. Anladım.
Vajenden ve rahimden o kadar aslında görevleri vardır ki doğumda görevi vardır.
Doğumda ne görev var?
Mesela bebeğin doğum esnasında rahim kasılır kasılır ve atılmasını sağlar. Sadece rahmin kasılması yetmez. Rahim ağzının da genişleyip oradan onu atması gerekir. Mesela bu çok önemli bir görevi.
Hı hı.
Adet döneminde öyle. Rahim ağzının rahimin içerisindeki kirli kanın atılmasını sağlar. O bir köprüdür.
Hı hı.
O olmasa olmaz. İlişki sırasında öyle. Ya da vajenle çok fazla teması vardır. Yani bunun o kadar güzel görevleri vardır ki olmadığı takdirde çok şey bozulur aslında organ olarak.
Hı hı.
O yüzden şimdi mesela hani tüpler nerede dediğim zaman mesela tüp bebek hastaları bunu anlayacaklar.
Böyle mi yapıyor?
Aynen tüpler, evet. Yumurtalıklar nerede? Yumurtalıklar burada. Rahim burada. Artık şey yok. Yani bir doktora gittiğiniz zaman rahim neredeydi, vajen neredeydi falan diye herhalde seyircilerim değil mi anlamışlardır. Değil mi?
Herhalde artık anladım.
Yani artık bu saatten sonra.
Bu kadar ayaklara kalkıp <laughs> kollar, yastıklar falan.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Aslında rahim ağzı kanserinin Görülme yüzdelerini aslında bu saatten sonra çok sıkmak istemiyorum ama sadece önemini belirtmek için şunu söylemek isterim. Dünyada kadınlar arasında ilk birinci sıklıkta görülen meme kanseridir.
Hı hı.
İkinci görülen de rahim ağzı kanseri.
O kadar mı ciddi ya?
O kadar ciddi. Hatta bu kadar mı ciddi diye soracağınız bir soru daha. Türkiye'de günde 4 tane kadına rahim ağzı kanseri teşhisi konuyor ve 2 tanesini kaybediyoruz.
O kadar.
Dünyada da 2 dakikada bir rahim ağzı kanserinden bayanı kaybediyoruz.
Peki bunun aşısı var. Bunun aşısı olunca ne oluyor? O zaman olmamış mı oluyorsun? Yanlış mı?
Rahim ağzı kanseri mi?
Evet.
O şimdi aslında farklı. Şimdi rahim ağzı kanseri normalde bir virüs tarafından oluyor. Bu aşının özelliği bu virüslere ait.
Hı hı.
Şimdi bu virüsler, HPV denilen virüsler bu rahim ağzı kanserine sebep oluyor. Bazı tipleri. İşte bu aşılar da o kansere sebep olacak olan virüslere ve siğillere sebep olacak olan virüslere yönelik aşılar yapıldı. İlla bu aşının %100 koruyuculuğu var diyorlar tabii ki.
Hı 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 hı.
Sadece kanser değil, siğillere ve kanserle normal doku arasındaki bu hastalık silsilesine, yelpazesindeki her hastalığa karşı koruyucu olduğu söylenir.
Peki siğille kanserin arasında bir ilişki var mı?
Var tabii ki. Bakın ikisi de bu virüs tarafından oluyor. Yani HPV o kadar sinsidir ki, o kadar derinden ilerler ki. Şimdi bir Dünya Sağlık Örgütü'ne göre mesela 10 kadından bir tanesinde mutlaka bu siğil vardır der. Ama bazılarının beslenme düzeni, bazılarının immün direnciyle bazıları bunu yener, bazıları yenemez.
Hı hı.
Ve vücutta bu uçuk gibi, biraz önce sormuştunuz reklam arasında, uçuk gibi vücutta kalabilir bu. O yüzden işte bu virüsün kansere yönelik bazı tipleri, ki bir tipi mesela siğil yaparken birkaç tipi de kansere sebep olur.
Hı hı.
O yüzden bu kansere yönelik olan tipine karşı aşı yapılmış.
Hı hı.
Yani %100 koruyuculuğu var. Biraz önceki %100'e yakın koruyuculuğu var.
Koruyuculuğu var.
Evet, aşıyı sordunuz.
Peki bu aşının çeşitleri var mı? Mesela hani siğil için başka, rahim ağzı için başka ya da...
Hı hı. Şöyle, Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı iki tür aşı var. Bir tanesi bu işte 4 türe, HPV'nin 4 türüne, bir tanesi de 2 türe karşı aslında. İşte bazıları siğillere karşı da koruyor. Yani aşıdan aşıya değişiyor.
Hı hı.
Bazıları evet siğilleri de içine alıyor. Ama bizim amacımız ne biliyor musunuz Saba Hanım? Hani sadece kanseri değil, siğili de önlesin.
Kansere kadar gidecek olan o kötü hastalıkları da önlesin diye aşı vuruyoruz.
Yani bana olmaz dememek lazım tabii ki yine her zamanki gibi.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Tedbirini önceden almak gerekiyor.
Bir de şunu söyleyeyim, yani 40 yaşında, ortalama 40 yaşlarında oluyor bu. Hayatın en güzel dönemi değil mi 40 yaşları?
Tabii.
Yani çocuğunuzu yetiştiriyorsunuz, sosyoekonomik olarak hayata bazı şeyleri veriyorsunuz değil mi? Ona yardımcı oluyorsunuz. Belki eşinizle artık çok rahat bir hayat geçirmek ihtiyacı duyduğunuz bir dönem. Pat diye, belki de değil mi?
İkinci balayı.
Pat diye mi?
Belki ikinci eşe geçiyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Her şey olabilir.
Evet, yani birden karşınıza böyle bir şey çıkıyor.
Hayat bu yani.
Ne kadar moral bozucu aslında.
Doğru, doğru.
Ama işte erken koruyuculuğu var. Yani erken olarak tespiti var ve koruyuculuğu var. Aslında ne kadar güzel bir şey. Yani bunu tek istediğimiz şu hastalardan. Bakın, simir yaptıracaksınız. Rahim ağzı kanseri tarama testi. Yılda bir istiyoruz bunu. Kadın doğum hekimleri olarak.
Hı hı, hı.
Bir doktorunuza gideceksiniz.
Ha bu simirde mi çıkıyor?
Evet, yani sil mesela görmemiş olabilirsiniz ama normalde yılda bir rutin olarak kontrole gidiyorsunuzdur mutlaka, değil mi?
Tabii.
Mutlaka doktorunuz yılda bir sizden simir alıyordur.
Tabii.
Bunda yani korkulacak ya da endişelenecek bir şey de yok aslında, değil mi?
Tabii canım.
Yani bunda ortaya çıkıyor. Belki hiç şikayeti yok hastanın, pat diye ortaya çıkıyor. Onun için erken teşhis aslında hayat kurtarır gerçekten.
Evet, her şeyde öyle ama yani hani bırakın bunu, bütün her şeyde erken teşhis hayat kurtarıyor.
Evet.
Şimdi esas bir bunlar tabii ki çok önemli şeyler. Birazcık bilgilendirdik de siz şimdi hem kadın hastalıkları ve doğum uzmanısınız hem de hipnoterapistim dediniz.
Evet.
Mesela doğum sırasında falan hipnotize ediyor musunuz? Öyle bir şeyler var mı?
Evet. Yani şöyle ettiğimiz 2-3 vaka var. Yani yo hayır, normal doğum ne kadar ağrılıdır biliyorsunuz.
Neden ettiniz onlara? İstediler.
Yani ya da bileceksiniz ileride inşallah.
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> İleride inşallah tadarsınız istiyorsanız. Hayatta en güzel şeydir bence. Ağrıyı çekmek değil, ben biliyorum evet.
Siz biliyor musunuz? Normal mi doğurdunuz?
Benimki ters geldi. Ben hani normal doğuramadım ama normal doğurmak istedim.
Aa.
Fakat hani bebek öyle.
İşte bakın bütün doktor hanım şeyler,
Kadın doğum hekimi.
jinekolog demiyor muyuz?
Evet.
Evet, hepsi normal doğumdan yana. Erkekler sezaryen. Erkek jinekologlar sezaryen yaptırmak istiyor. Yani şu an erkekler hani <laughs> sezaryen doğuruyor demedim.
Öyle mi? Aslında tam tersi, yani onlar hani ağrıyı çok fazla bilemeyebilirler ya da hani hissedemeyebilirler. Onlar hani ne olsun vajinal doğru.
Yok, onlar ansızın bence uyanmamak için yatan. <laughs>
Onu bilmiyorum.
<laughs> Şaka yapıyorum canım ben de.
<laughs>
O ağrıyor oluyor diye ne yaptınız?
Belirli bir dönemden sonra hastayı hipnoz ettikten sonra amacımız bakın ağrıyı azaltmak, ıkınmayı falan değil. Ağrıyı azaltmak.
Peki doğumdan, ya belirli bir zaman sonra mesela 6 aylıkken mi bunu yapmaya başlıyorsunuz yoksa hastanede doğum sırası?
Hayır hayır, doğum esnasında tabii ki.
Ha,
Tabii doğum esnasında açılma oluyor biliyorsunuz. Tam bebek çıkacak ve o ağrılar çok fazla ağrılardır. Yani dayanılmayacak seviyedeki ağrılardır. İşte o ağrıyı bir nebze daha azaltmak amaçlı hipnoz yapılabilir ve yapılır da. Yapılıyor da. Bizim ama esas tercih ettiğimiz vajinismus hastaları. Doğumda evet bunu kullanıyoruz ama esas hipnoz tercih kadın doğum hekimlerinin tercihi genelde vajinismus hastalarında oluyor.
Vajinismusu hipnozla geçiriyor musunuz?
Evet. Ek bir yöntem olarak kullanıyoruz. Ki hep mutlaka her hastaya hipnoz yapılmıyor.
Nasıl hipnotize ediyorsunuz?
Çeşitli şekillerde hipnotize ediliyor.
Ha,
<laughs>
vajinismus hastası olanları sormuyorum. Mesela hani hamile, doğurmak üzere olan kadın. Hani biz biliriz ya hipnozu, hani bir tane böyle bir şey sallanır ona bakar.
O bir türü mesela.
Ha öyle mi?
Tabii ki onu kullananlar da herkesin farklı bir yöntemi var. Aslında mesela siz sunumunuzu ya da misafirinizi bu şekilde karşılıyorsunuz. Farklı arkadaşım farklı şekilde ama ikiniz de böyle bir program yapıyorsunuz değil mi? Diyelim.
Ay kimse benim gibi bir program yapamıyor Gökçen Hanım.
Bizde de öyle.
Lütfen, lütfen lafınızı geri alın. <laughs>
Haklısınız o konuda. Onun için ben de burayı tercih ettim gerçekten de yani.
Evet, evet, evet. <laughs>
<laughs> Hayır.
Yapmaya çalışıyorlar diye deyin isterseniz.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Evet. <laughs>
Farkımız var.
Ay artık bu saatte oluyor böyle.
<laughs> Ama hani yöntem olarak aynı.
Evet.
Hipnoz yapmak ama farklı <laughs> şöyle mesela.
Tabii masa var, evet. <laughs> Masa var.